Gençler olarak en çok ihtiyacımız olan şey sosyalleşmek diye düşünüyorum. Çünkü biz bu dönemde, pandemi döneminde ve kapanmalar döneminde çok sıkıntı yaşadık. Ki şu an bile özellikle uzaktan sosyal medya aracılığıyla birbirimize iletişim sağlıyoruz. Böyle park ve alanlara geldiğimiz zaman öncelikle sosyalleşiyoruz, çevremizi genişletiyoruz ve en azından daha huzurlu hissediyoruz.
Garip hissediyorum. Hani bir eksikliğini çekiyorum aslında.
Özgürleşmiş hissediyorum açıkçası. Yani, böyle, binalar nefes almayı engelliyorlar. Güneşi göremiyoruz neredeyse artık. Bir çimeni özleyecek kadar yokluk çekiyoruz İstanbul'da özellikle.
Yani bence bu şekilde temiz hava almak çok hoşuma gidiyor. Yani pandemiden dolayı gerçi hiç kimse gezmek istemiyor ama bu temiz havayı çekmekten sonra yani bir kıymet yok yaşamanın.
Yani iyi geliyor bana, devamlı evde bazen sıkıntı oluyor yani devamlı. Yani biraz böyle parkta bahçede dolaşmayı seviyorum yani doğayla iç içe olmayı.
Eee, özellikle Gezi Parkı'nı çok seviyorum ben. Eee, evimde balkon ve bahçe olmadığı için özellikle böyle geniş ve yeşil bir yere ihtiyaç duyuyorum. Eee, kendimi iyi hissediyorum sonuçta.
Ben kullanışlı görüyorum şu an. Gayet iyi. Yani bence rahat, gayet hani verimlilik falan düzgün bence yani kullanış ben bana göre iyi. Çok iyi. Bu şekilde olması lazım bence.
Şöyle e, son zamanlarda yapılanları çok beğeniyorum açıkçası. Büyükşehir güzel işler çıkartıyor. E, ya, şey yapılabilir aslında, biraz daha şehirle özdeşleştirebilir.
Öncelikle çok çağdaşlar. İlk önce İstanbul'a yakıştığını düşünüyorum ve bunun daha fazla ilçeye ve daha fazla park ve bahçe alanlarının yaygınlaştırılmasını düşünüyorum. Çünkü bu şekilde tek bir şekilde bir format var, standart ve kalite var ve hoşuma gidiyor yani. Ben burada otururken zevk alıyorum.
Sayıları bir tık daha arttırılmalı çünkü dediğim gibi sosyal mesafeye şu an uyuyoruz. Bir tık daha fazla olsa çok daha iyi olurdu.
Özellikle şu an sabah, hani, çok kimse yok ama, hani, normalde çok kalabalık oluyor ve, hani, aslında normalde geldiğimizde yer bulamıyoruz. O yüzden, hani, pek yeterli olduğunu düşünmüyorum ben.
Eee, bunlar yeni kondu. Eee, daha önce de vardı ama, eee, böyle daha hoş, eee, havuzun kıvrımına uygun. Biraz daha fazla olmaları gerekir bence. Biraz kıtlık var. Hani sadece Gezi için söylemiyorum. Gezi Parkı'nda da böyle bir kıtlık var. Ama, eee, her tarafta, eee, genellikle biraz bank kıtlığı hissediyorum şahsen.
Ya insanların çoğu genelde hor kullanıyor. E, Kimi ayaklarıyla bunun üstüne o- o- çıkan var. İşte şunların mesela üzerinde naylona takılmış, kimi söndürmeden sigarayı içine atıyor, içinden duman çıktığını görüyorum. Öyle yapanlar da var. Art niyetli insanlar yani. Ama temiz, kendi ülkemizi temiz kullanmamız lazım. Kendi parkımız yani. A, çocuğun birisi geliyor buradan çıkıyor, ayaklarıyla bunun üzerine çamur ediyor. E, kendi malına zarar veriyor yani. Kendi ülkesine zarar veriyor.
Yani bu tabii çok, eee, sosyal bir mesele. Şimdi gelirken de banklarda uyumuş, henüz uyanmamış insanlar gördüm. Onun dışında tabii genel bir terbiye meselesi. Ayak iziyle karşılaşıyorsunuz. O, eee, sizin az önce bastığınız gibi çikletlerle filan karşılaşıyorsunuz. Eee, bir genel duyarsızlıktan söz edilebilir.
Duyarsız insanlar. Yani burada ondan sonra oturacak kişiyi düşünemiyorlar. Kendi gidecek ve arkasındakiler onun umurunda değil. Ondan sonra burayı temiz bırakması gerektiğini eğitimle küçük yaşta öğrenmesi gerekiyordu. Öğrenemediyse de bir noktada kendini geliştirmesi gerekiyor insanların.